Şu dünyanın halı böyle. Yalan yakşı geçer böyle.
Dağda saat sabahın 09'u. Köle Deresi'nin en alt kısımlarındayım. Burası derin bir dere, geçilmesi çok zor olan bir dere. Dağın üst kısımlarına doğru uzayıp gidiyor. Biraz daha aşağılara inip derenin tam dibini de görebiliriz. Derenin içi ve çevresi badem ve alıç ağaçlarıyla dolu. Yukarı doğru tırmanıp karşıya geçebilecek bir yer bulmalıyım. Buradan geçip karşıya tırmanabilirim. Burada da güzel bir alıç ağacı genç. Dalında tek tük alıç var. Alıçlar aşağıya dökülmüşler. Yağışlı havalarda burası da tam bir sel yatağı koyulmuş. Aşağıda bir karamık bitkisi.